Sedat Peker kişisel bir meseleyle, kişisel bir hesaplaşmayla e, Pandora'nın kutusunu açtı. Ve o kutu açık duruyor. Sedat Peker bundan sonra bir daha video yapmasa bile şu ana kadar yaptıkları, söyledikleri zaten yeterince bize çok şey söylüyor. Burada izi sürülebilecek çok sayıda iddia var. E, örneğin bugün... Halk TV'de e, İsmail Saymaz e, bu ilk videolarda dile getirdiği Peker'in mübariz Masimov olayını e, Masimov'un kendisiyle konuşarak geliştirdi. Daha önce de bir şekilde yansımıştı ama çok daha net bir şekilde soru cevap şeklinde Masimov e, Mehmet Ağar'la olan ilişkisini, Mehmet Ağar'ın e, nasıl... Mehmet Ağar'a nasıl kendisinin bir takım imtiyazlar sağladığını, oğlunu nasıl yat limanının başına geçirdiğini falan bütün bunların hepsini bunu yıllarca yaptığını anlatıyor. Ağar'ın e, ne diyelim teşvikiyle e, Pensilvanya'ya gittiklerini, Fethullah Gülen'le görüştüklerini, orada kendisinin Gülen'le kapıştığını vesaire anlatıyor. Yani İsmail'in yaptığı bir anlamda ee, Sedat Peker'in bize armağan ettiği e, olaylardan birisinin fikri takibini yaptı, e, bayağı bir bilgi gördü ama ne olacak? Buradan da pek bir şey çıkacağı benzemiyor çünkü Sedat Peker'in daha önce yaptıklarında olduğu gibi.